Evet, soru otuz beş T Y T bilgi sarmalı deneme sınavında. Önce çiz diyor soruyu, ondan sonra çöz diyor yeni nesil sorulardan. Ben sizin yerinize çizdim. Bir A B C D karesi çizdim demiş, çizdim. iki A C köşegeni üzerinde bir E noktası al, A E küçük E C olacak şekilde. Burası on iki kök iki, burası yirmi. Bunları çizdim sizin yerinize. Şekil bu. Soru bu. Bu karenin çevresi kaç birim soru, kaç santimetre soru bu. Şimdi burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni yapacaksın şöyle. Burası kırk beş derece çünkü. Burası da kırk beş derece. Hipotenüs on iki kök iki ise burası on iki. Burası da on iki. kırk beş kırk beş doksan üçgeni bir kat bir kat kök iki kat. Bu da on iki on altı yirmi üç dört beş üçgeni. on iki on altı daha yirmi sekiz. yirmi sekiz, yirmi sekiz çarpı dört cevap yüz on iki bulunur.